Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde 20. Devlet vatandaşların özel yaşamının gizliliğini korur. Özel yaşama müdahale edilmesini engeller. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde özel yaşamın gizliliğinin ihlal edildiği söylenebilir? İhlal etmek arkadaşlar bu yasağı çiğnemek demektir. A şıkkına bakıyoruz. Mahkeme kararı ile kesinleşmiş bir suçun televizyonda haber yapılması kesinlikle bu özel yaşamın gizliliğini ihlaliyle alakalı bir durum değildir. Nobel ödülü alan Ayşe Fidan'ın haberinin yapılması, bu da normal bir haberdir. Burada gizlilik değeri taşıyacak bir durum söz konusu değildir. Ünlü oyuncunun eşiyle restoranda yemek yerken gizlice, bakın burada önemli bölüm, gizlice fotoğrafının çekilmesi, bu özel yaşama bir müdahale etmektir. Bu da zaten özel yaşamın gizliliğinin ihlal edildiğini bizlere gösterir. Ankara'dan İstanbul'a giden bir sinema sanatçısının havaalanında röportaj vermesi çok normal, doğal bir olay olduğu için D'yi de alamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmesi. Madde 12. Taraf devletler görüşlerini oluşturma yeteneğine sahip çocuğun kendini ilgilendiren her konuda görüşlerini serbestçe ifade etme hakkını bu görüşlere çocuğun yaşı ve olgunluk derecesine uygun olarak gereken özen göstermek suretiyle tanırlar. Bu maddeden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinciye bakıyoruz. Çocukların her konuda görüşlerini özgürce ifade edebilmesi. Zaten madde 12 tam anlamıyla çocukların bu hakkını ortaya koymak için yazılan bir maddedir. O yüzden birincisi doğru diyoruz. Çocuğun her istediği iletişim aracının kullanmasının gerekliliğine. Burada arkadaşlar iletişim araçlarının kullanılma gerekliliğinden bahsetmedi. Burada sadece çocuğun görüşlerini özgürce ifade edebilmesinden bahsettiği için 2'yi alamıyoruz. Çocuğun görüşlerinin dikkate alınmasına önem verilmesine zaten çocuğa özen gösterilmek suretiyle tanınır cümlesinden de üçüncü öncülü alabiliriz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı 1-3'ün olduğu B şıkkıdır. Buna göre özel hayatın gizliliği ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası madde 20. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Adli soruşturma ve kovuşturmanın gerektirdiği istisnalar saklıdır. Baktığımız zaman söylenebilir olanı soruyor bizlere. Yasaların özel hayatı ve aile hayatını güvence altına aldığı kesinlikle anayasamızın 20. maddesine bakılarak söylenebilir. Yani A şıkkını söyleyebiliriz. B şıkkı sanatçıların özel hayatına müdahale edilebileceği. Maddeyi incelediğimiz zaman kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Herkes bunu isteyebilir diyor arkadaşlar. O yüzden B şıkkı yanlıştır. Mahkemelerin özel hayata müdahale edemediği bu arkadaşlar söylenemez. Çünkü baktığımız zaman son bölümde adli soruşturma ve kovuşturmanın gerektirdiği istisnalar saklıdır diyor. Yani eğer böyle bir soruşturma olacaksa özel hayatın gizliliğine müdahale edilebilir diye anayasada belirtilmiş.
Herkesin özel hayatının basına yansıması gerektiği. Hayır arkadaşlar, özel hayatının gizliliğine saygı gösterilmesini istemek. Yani özel hayatın gizliliği dediğimiz zaman bunların hiçbirisi basına yansımamalı. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Burada söylenebilir olan A şıkkıdır. İletişim araçlarından yararlanırken sahip olduğumuz haklar olduğu gibi sorumluluklarımız da vardır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu açıklamaya uygun değildir? A şıkkı, iletişim araçlarıyla düşüncemizi özgürce açıklarken başkalarının özel hayatına müdahale etmemeliyiz. Arkadaşlar, başkalarının özel hayatına müdahale etmemek bizim iletişim araçlarını kullanırken yapmamız gereken bir sorumluluktur, yani görevdir. Bu yüzden bu açıklamaya uygun bir örnek olmuştur. Başkalarının özel bilgi, resim ve yazılarını izinsiz kopyalamamalıyız. Bu da bizim iletişim araçlarını kullanırken bir sorumluluğumuzdur. Bize ait hak ve özgürlüklerin tüm bireyler için de geçerli olduğunu unutmamalıyız. Bu da bizim iletişim araçlarından yararlanırken yapmamız gereken bir sorumluluktur. Basın yayın organlarında hakkımızda gerçek dışı bir yayın olduğunda hiçbir şey yapmamak sorumsuz davranmaktır. Yani sorumlulukla bir alakası olmadığı için uygun değildir olanı sorduğu için bizlere de sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.